Yok.
Evet, şimdi İTÜ ile Ayazağa'da oynadınız. Rövanşı kendi sahanızda oynayacaksınız.
Kendi sahamızda oynayacağız.
Yenerseniz üçüncü maç.
Üçüncü maç olursa İTÜ'nün sahasında gene.
Ama İTÜ'de bir Harun Erdenay gerçeği var, değil mi?
Var, evet.
Yani sizin maçta 26 sayı attı, müthiş bir basketbol oynadı.
Tabii Harun'u ben yakinen tanıyorum. Benim antrenörlüğüm esnasında Paşabahçe'deyken birlikte olduk. Müthiş oyuncudur. İşte 40 yaşında olmasına rağmen genç gibi oynuyor. Biraz dinleniyor, biraz oynuyor. Kimse de onu tutamıyor doğrusu. O maçı kazanmada büyük bir faktör oldu Harun doğrusu bize karşı oynarken.
Evet.
İnşallah devam etsin diyelim Harun için. İyi şey.
Evet <laughs> Engin'cim sen de güldün. Burada bir ilave edeceğim bir şey var herhalde.
Güldüm çünkü Önder abi Harun'u çok iyi kullanırdı Paşabahçe'deyken.
Evet, ben de biliyorum.
Yani öyle 40 dakika falan oynatmazdı ama Harun her takımın canını yakardı.
İyi biliyorum.
Yani Harun müdafaa yapmaz. İyi bir müdafaa.
Önder abi Paşabahçe'de antrenördü o zaman. Harun antrenördü değil mi?
Tabii.
Evet.
Yani 2 yıl beraber Önder abi, Orhun Ene, Harun Erdenay, Tunç Girgin, işte Ufuk Pek, işte Martı Emre'ler.
Evet.
Biz hep o rüya takım, hatta dün birisi ya dedi rüya takımla bile şampiyon olamadınız. Dedim onun gerçek hikayesini ben size anlatırsam hak verirsiniz. Hocamla da konuştuk yolda. Niye şampiyon olamadığınızı biz biliyoruz da burada söylemeye gerek yok. Yani bizim kulübümüzle veya bizim takımımızla ilgili değil. Dış güçlerin yüzünden biz o sene şampiyon olamadık. Ondan sonraki sene işte bir terör falan çıktı, bir şeyler oldu. Martı Embry terörden dolayı konsolosluktan dediler git.
Terörde Amerika kaçtı.
Türkiye'de iki kalan Amerikalı Larry Richard'la Pete Williams kalmıştı yanılmıyorsam. Larry Richard'ın takımı da şampiyon oldu. Yani biz Martı Embry falan bizim oyuncularımız değişmese biz yine şampiyonduk. Yani ligi hep üst sıralarda bitirdik. Ve Harun'u iyi bilir ama Harun da işte bu yaz çok ciddi bir çalışma yaptı. Son 3-4 aydır atletizm idmanı dahil. Teknik Üniversitede birinci lige çıkartmak istiyor.
Evet.
Işık Spor geçen seneki takımından 4-5 oyuncu kaybetti. Yani 4-5 tane eksikleri var.
Evet.
İşte daha genç.
Alper Saruhan Oyakreno'ya gitti. Hasan
Alpelle'ye gitti. Gökhan Ali Ay'a gitti.
Evet.
Daha genç bir kadroyla oynuyorlar. Tabii kulübün hedefleri.
Serdar gitti.
Ha, Serdar Köymen gitti.
Serdar Köymen gitti.
Köymen gitti.
Evet.
Yani geçen sene zaten şeyde finallerde bile bir sayı iki sayıyla gitti. Yoksa Işık Spor şu anda birinci ligdeydi yani.
3 sayı farkla kaybettik.
Peki birinci ligde dedi de Engin Işıkspor eğer onu kaybetmesi 3 sayıda.
3 sayı.
Öyle bir hedefiniz, birinci ligde oynama gibi bir hedefiniz ve oralarda kalmak gibi amaçlarınız, hedefleriniz var mı Önder abi?
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Herkese de belki mesaj olacak.
Hı hı.
Çok büyük bir kötülük oluyor basketbolda. Birçok bilmeyen idareciyi, yöneticiyi, başkanı birinci lige takım kuruyoruz, mutlaka çıkacağız falan diye şartlandırıyorlar ve çıkamayınca da kapanıyor orası.
Biz yavaş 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 oralara geldik. Hiç öyle birinci lige çıkacağız falan da demedik doğrusu. Çıktık, oynadık. Çünkü çıkacağız deyip çıkmamak o iyi şeyler olmuyor.
Yanlış politika diyorsunuz değil mi?
Yanlış politika oluyor. Bence yanlış politika oluyor.
Yönetim bazında çok eksi puanlar alıyorsunuz yani.
Yani belediyelerin kurulduğu bir şeyde ki onlar basketboldan anlamıyorlar. Belediyede çalışan insanlar bunlar. Onlar kandırıldık diye düşünerek bu sefer sonunu getiremiyorlar işin, kapanıyor kulüp. İşte Kadıköy Belediyesi mesela böyle oldu.
Örneğin.
Evet.
Bir misal.
Burhaniye Belediyesi. Bunun gibi birçok belediye kapandı.
O oldu. Evet.
Doğru söylüyorsun.
Çaylar geldi bu arada Önder abi. Aile sıcaklığında, aile ortamında rahat rahat hem çayımızı içiyoruz, hem suyumuzu içiyoruz, hem sohbetimizi ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bu arada sizin başka bir tiltiniz de var. Türkiye Basketbol Antrenörlüğü Derneği Başkanısınız.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalar, buradaki faaliyetlerle ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi önemli bir şey söylemek istiyorum ben. Bu dernek Avrupa'da da kurulmuş. Bizde de çağdaş bir basketbol var. Bizde kurulmaması enteresandı. Yıllar önce böyle bir dernek kuruldu. Ankara'da kurulmuştu.
Ankara'da kuruldu, evet.
O zaman ilişkiler dolayısıyla, federasyonla ilişkiler dolayısıyla o yaşayamadı pek fazla o dernek. Şimdi bakıyoruz Avrupa'daki derneklere, ilişkilerimiz var. Federasyonla bir paralelde yürüyor iş. Yani dernek mensuplarının, ki antrenörler bizde 240 üye var. Biz Türkiye adını aldık. Yani Türkiye Basketbol Antrenörleri Derneği olduk. Şimdi tabii bütün antrenörler de bizim üyelerimiz. Tabii bunu benimsemeleri lazım. Böyle hatırla gönüllü ol.